Bismillahirrahmanirrahim. Borç veren kişinin alacağını farklı bir para birimine endeksleyerek borç vermesi caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, karz yani borç akdinde asıl olan borç veren kimse hangi para cinsinden ne kadar para verdiyse borç olarak bunun aynısını almasıdır. Eğer bu kimse şu şekilde, ben sana bugün bin T L borç veriyorum, borcu ne zaman alacaksam bugün bin T L diyelim on gram altına tekabül ediyor. O zaman o gün on gram altın neyse ben senden o kadar T L alırım şeklinde böyle bir endekslemeyle borç verirse bu caiz olmaz. Zira burada aslında e, o gün diyelim on gram altın, yani borcun ödeneceği gün on gram altın bin iki yüz T L'ye denk gelecek olsa, örneğin böyle bir ihtimal olsa, e, o zaman bu adam ben sana şu an bin T L veriyorum, bin iki yüz T L alırım gibi bir şart koşmuş oluyor. Ya da paranın kıymeti düşse fark etmez ya da artsa paranın kıymeti, o zaman bin T L veriyorum dokuz yüz T L e, alırım gibi bir şart koşmuş oluyor. Dolayısıyla böyle bir ziyade ya da noksan şart koşmak bu akdi faize sokar. Böyle bir e, şart koşmak bu faiz şartıdır. Dolayısıyla bu şekilde bir şart koşmak caiz değildir. Ancak e, paranın değer kaybettiği durumlar olabiliyor. E, eskiden de bu vardı. Günümüzde de enflasyon sebebiyle paranın kıymet kaybetmesi, düşmesi gibi durumlar olabiliyor. Bu gibi durumlarda, yani uzun müddetli verilen borçlarda para kıymet kaybedince o zaman alacaklı mağdur olabiliyor. E, bu noktada Hanefi mezhebinden İmam Ebu Yusuf'un bir fetvası var. İmam Ebu Yusuf diyor ki, bu karz akdi olsun veya farklı akitler olsun, verilen para borcun ödenmediği süre içerisinde eğer paranın bir kıymet kaybı ya da kıymetinin artması gibi olaylar söz konusuysa, ki buna fıkıh dilinde ruhs ve gala denir. Yani paranın kıymetinin artması ve düşmesi. E, o zaman burada e, alacaklı olan verdiği paranın mislini değil de onun kıymetini talep edebilir. Yani kıymetinden maksat o paranın alım gücü. O paranın akdin yapıldığı anda, borç akdinin yapıldığı gündeki alım gücü. O gün ne kadar e, diyelim altın alınabiliyor o parayla. O zaman borcun ödeneceği gün o kadar altın üzerinden bu paranın kıymeti bilinir. Bu altını örnek olarak söyledim. Bu şekilde e, alacaklının bu borcu bu kıymeti üzerinden, paranın alım gücü üzerinden talep etme hakkı vardır. İmam Ebu Yusuf'un fetvası bu yöndedir. Hanefi mezhebinde de fetva verilen görüş bu yöndedir kıymetli kardeşlerim. E, buna göre e, bu gibi bir şart, bu endeksleme baştan şart koşularak yapılmadan e, ancak daha sonra böyle bir paranın kıymetinin düşmesi gibi bir durum hasıl olursa bu şekilde alacaklı paranın kıymetini talep edebilir. Tabii ki bu kıymet farkı belirlenirken altın gibi para, kıymetini sürekli muhafaza eden para birimleri üzerinden bu kıymet hesaplanması yapılmalı. Alacaklı olan faize düşmemek için karşı taraftan alması gerektiğinden fazla para almamaya gayret etmeli ve yani çok fahiş değişimler, çok fahiş e, Paranın kıymetinin düşmesi gibi durumlar olmadığı müddetçe de bu kıymeti alma gibi durumlara başvurmamak gerekir. Aslında burada yapılması gereken şudur. Eğer böyle bir e, tahmin varsa, yani herhangi bir para biriminin önümüzdeki aylarda ya da yıllarda kıymetinin düşeceği tahmin ediliyorsa, biliniyorsa, uzmanlar tarafından bu ifade ediliyorsa, o zaman bu gibi e, alışveriş işlemlerini ya da muamele işlemlerini bu para birimi üzerinden yapmamak en doğru olandır. Bu gibi durumlara düşmemek için böyle bir ortam varsa e, bunun yerine kıymetini muhafaza eden, koruyan para birimlerini kullanmak, borcu ya da alışverişi, diğer akitleri bu para birimi üzerinden yapmak en doğrusudur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.